Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mübarek, ne güzel giyinmişsin.
Sağ ol.
Kaç yaşındasın?
9.
Okuyor musun?
Okuyorum.
Nerede?
Medresede.
Bu yaşta.
Evet.
Ne öğreniyorsun?
Kur'an.
Ne kadar öğrendin?
Hatim bitirdim.
Gençlere ne söylemek isterdin?
Herkesin duası kabul olsun.
Duaya mı geldin buraya?
Cüz okumaya geldim Fatih Camii'nde.
Okudun mu?
Okudum.
Ne kadar okudun? Kaç sayfa?
20 sayfa.
Okurken sıkıldın mı?
Yok.
Hiç demedim mi? Dışarıda arkadaşlarım oynuyor, ben de çıkayım oynayayım demedim mi içinde?
Yok, onlar oynuyor, bize çalışalım.
Nereye çalışalım?
Kur'an'ı.
Ahirete yani.
Evet.
Sarığın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Niye takıyorsun sarığı?
Allah için. Peygamber Efendimizin sünneti olduğu için. Namazlarda fazla sevap gelsin diye. Peygamber Efendimiz'e benzemeye çalışıyorum.
Cübbeyi onun için mi giydik?
Evet.
Baban aynı mı?
Evet.
Büyüyünce sakal bırakacak mıyız?
Evet.
İnşallah.
Amin.
5 vakit namaz kılıyoruz.
Evet.
Sabah kaçta kalkıyorsun?
6.30'da kalkıyorum. 6.30'da kalkıyorum, namazı bekliyorum, namazı kılıyorum, kursa gidiyorum.